Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bu videoyu çekmemdeki amaç da şantiyeye beton geldiği zaman ne yapılması gerekiyor? Gelen mikser pompaya yanaştığı zaman gördüğünüz gibi minimum 3 dakika hızlı bir turda, hızlı bir devirde çalıştırılıyor. Bundaki amaç betonun homojen olmasının sağlanması. Homojen ne demek? Betonun içerisindeki agreganın, yani çakılın, mıcırın, taş tozunun, kumun ya da diğer kullanılan, reçeteye göre kullanılan malzemelerin ve suyun düzgün bir şekilde karışması, ayrışmaması, mıcırının ya da suyunun ayrı bir şekilde durmaması için yapılan bir işlem. Vanasını işaret ettim, size gösterdim. Vanası kapalı. Eğer o göstermiş olduğum yeşil küresel vana açık değil, yukarı doğru olsaydı, yana değil de yukarı doğru olsaydı açık olduğu anlamına gelirdi. Miksere su verildiği belli olurdu ve o mikser gönderilirdi. Ve miksere su veren mikser operatörü ya da bunu talep eden kalıpçılar hakkında tutanak tutulurdu. Ama videoda da görüldüğü gibi pompa kapalı, vana kapalı. Zaten şu an bakın çamurluğun üstünde kırmızı bir tank görüyorsunuz. Şöyle yakınlaştırayım. Katkı onun içinde bulunur arkadaşlar. Gerekli görülürse, ki katkı verilmesi betona çok tercih edilen bir uygulama değil. Ama slump çok düşükse, yeniden betonun gelmesi zaman alacaksa, elzem bir durumsa betona reçetesinin dışında yapı denetimin ya da müşavirin onayıyla, santralın da bilgilendirilmesiyle katkı verilebilir. Ama biz katkı vermiyoruz çünkü santral bize çok yakın. O nedenle beton geldiği zaman bize slump'ta bir düşme, aşırı bir düşme yaşanmıyor. Gördüğünüz gibi birazdan betonumuz başlayacak.
Vanamız da kapalı. Mikserimize, betonumuza herhangi bir su verme işlemi yok. Zaten çoğu firma bu konuda artık titiz. Canları çok yandığı için betona su verilmesi ciddi bir sorundur. Veren personel işten çıkartılır. Gözün yaşına bakılmaz. O santrallara da Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bildirildiği takdirde çok ağır cezalar geliyor. Bunu da söylemek istedim. Şimdi gördüğünüz gibi 57'lik bir pompa. Beton dökeceğimiz kısım biraz uzak olduğu için bugün böyle bir pompayı tercih ettik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi akşamlar tekrar.